Yukarıdakilerden hangileri zekat verilirken yapılmaması gereken davranışlardandır? Zekatımı verirken yapmamam gereken davranışlar. Kimseye göstermeden gizlice verilmelidir. Evet, yapabilirim. Göstermeden vermeliyim. Zekat verilen kişiden mutlaka karşılık beklenmelidir. Hayır, zekatımı verdiğim kişiden zaten karşılık bekleyemem. Böyle bir şey mümkün değil. Kişiye küçümseyici bir tavırla verilmemelidir. Doğru, kişiye küçümsememem lazım. Çünkü ne yapıyorum? Zaten ihtiyacı var ve ben küçümsersem ne yaparım? Doğru bir ibadet yapmış olmam. Zekat verilen kişiden iş yapması beklenilmelidir. Kesinlikle böyle bir şey mümkün değildir. Hangisine dikkat edeceğiz? 1 ve 3 bizim için dikkat edilmesi gereken davranışlardandır diyoruz. Cevabımız B şıkkı olmalı. <clears throat> Özellikleri verilen ibadet türü aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte artma, çoğalma, arıtma, bereket anlamlarına gelir. Belirlenmiş mallardan belli ölçüde ihtiyaç sahiplerine vermek şeklinde tanımlanmaktadır. İnsanlar arasında paylaşma ve yardımlaşma duygularını arttırır. Hangisinin tanımı bu? Tabii ki zekatın tanımı. Artma, çoğalma, bereketlenme, insan arasında paylaşma ve yardımlaşmayı arttırma bizim için zekat ibadetiyle alakalı şeylerdir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte ölçü, sınır, işaret, asıl anlamlarına gelir. Bir terim olarak zekatın gerekmesi için ölçü olarak tespit edilen belirli bir miktardır. Servetin zekatı gerektiren miktarını ifade eder. Yani bizim için en temel, en temel miktar nedir? Tabii ki nisap miktarıdır değil mi? Zengin için, zengin sayılabilmemiz için, servetimizin zekatı olabilmesi için neye gerekir? Nisap miktarı mala sahip olmamız gerekir. Bu nedenle burada tanımı verilen kavram C şıkkı nisap miktarıdır diyoruz. Verilen parçada boş bırakılan kısma aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tüm ibadetlerde olduğu gibi zekat için de nokta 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 şarttır. O yüzden kişi zekat vereceği zaman öncelikle kalben zekat vermeye karar vermeli ve bunu sadece Allah rızası için yapmalıdır. Gösteriş şart mı zekat için? Hayır. Merhamet mi? Hayır. Takva mı? Hayır. Ne şart? Ben zekatımı veriyorum diye ne yapmam gerekecek? Niyet etmem gerekecek. Bu nedenle B şıkkı niyet olmalıdır. Önce kalben niyet ediyorum. Sonra kimseye söylemeden ne yapabilirim? Zekatımı verebilirim diyoruz.
Peygamberimiz bu hadisiyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Fakirleri ve ihtiyaç sahiplerini bulup gözetiniz. Dünyadaki insanların çoğu fakirdir. Böyle bir şey vurgulamış mı? Hayır, kesinlikle. Fakirler toplumda ayrıcalık sahibi olmalıdır. Alakası var mı? Kesinlikle yok. Toplumdaki ihtiyaç sahipleri bulunup yardım edilmelidir. Evet, ne diyor Peygamberimiz? Fakirleri ve ihtiyaç sahiplerini bulup yardım edin. Yani burada cevabımız C şıkkı olmalı. Fakirler zenginlerden üstün tutulmalıdır. Yine bununla alakalı herhangi bir şey söylemiyor. Yani cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz. İhtiyaç sahiplerine maddi yardımda bulunarak yapılan ibadet aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların manevi yönden olduğu kadar maddi yönden de ihtiyaçları olmakta ve bazen bu ihtiyaçlarını karşılayamamaktadırlar. Bu gibi durumlarda ihtiyaç sahibi olan kişilere yardım edilmeli ve bu yardım tamamen Allah rızası için yapılmalıdır. Şimdi Allah rızası için yaptığım, insanlara maddi anlamda yardım ettiğim ibadet harc mıdır? Değildir. Kurban mıdır? Değildir. Umre midir? Değildir. Nedir? Zekattır, değil mi? Zekat. İnsanlara yardım için ne yapıyorum? Allah rızası için yapıyorum ve bu ibadete de ne isim veriyoruz? Zekat ibadeti ismini veriyoruz. Verilen ayet mealinden yukarıdaki ifadelerden hangisi çıkarılamaz diyor. Hemen bakalım. Ey iman edenler, kazandıklarınızdan ve topraktan, yerden size verdiğimiz mahsulün, madenlerin ve gömünün temizinden, helalinden, sağlıklısından karşılık gözetmeden gönüllü hayrı harcayınız. Kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayınız. Allah'ın zengin olduğunu, muhtaç olmadığını, övülmeye, şükredilmeye layık olduğunu biliniz. Şimdi helal kazançlarımızı hayra harcamalıyız. Evet, helalinden, sağlıklısından karşılık gözetmeden hayra harcayın diyor Allah. Çıkarabiliyor muyum bunu? Kesinlikle çıkarabiliyorum. Bize faydası olmayan kötü malları hayır olsun diye verebiliriz. Hayır, ne diyor bakın Allahü Teala? Göz yummadan alıcısı olmayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayınız. Ne yaptı? Kesinlikle bunun önünü kapattı. Madenlerden elde edilen geliri hayra harcayabiliriz. Evet, ne dedi Allah? Madenlerin ve gömünün temizinden harcayabiliyor muymuşuz? Evet, hayra harcayabiliyormuşuz. Yaptığımız her yardımı mutlaka karşılığını beklemeliyiz. Böyle bir şey Allah için, Allah'ın söyledikleri için söz konusu mu? Kesinlikle değil. Hangisi çıkarılamaz? Tabii ki burada cevabımız 2 ve 4 çıkarılamaz olanlar diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı 2 ve 4 olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim. Boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilmelidir? Zekat, fitre ve kurban gibi ibadetler için dinimizin belirlediği zenginlik ölçüsüne ne deriz? Nisap deriz, değil mi? Nisap miktarı malım varsa zenginimdir. Zenginlik ölçüsü bizim için nisap miktarıdır diyebiliriz. Bu tür ibadetler için belirli miktarda mal sahibi olmak gerekmektedir. Zekat, sadaka, külliye hiçbir alakası yok. Cevabımız A şıkkı nisap miktarı olmalı diyeceğiz.
Verilen paragraf aşağıdaki hadislerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Toplumda her insanın maddi gücü eşit olmamakta ve bazı insanların maddi olarak yardıma ihtiyacı olmaktadır. Bu gibi durumlarda mal varlığı olan kimseler ihtiyaç sahiplerine yardım etmelidir. Yapılan bu yardımlar kişiyi incitmeden gizli bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Peygamberimiz de bu hususta çok dikkat etmiş ve şöyle demiştir. Şimdi yaptığımız yardımın gizli olmasıyla alakalı bir hadis bulacağız. Müslüman kardeşini hor görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Sağ elinizin verdiğini sol eliniz görmesin. Gördüğünüz gibi gizliden yapın diyor ibadeti. İnsanların Allah'tan en uzak olanı katı kalpli olan kimsedir. Alakası var mı? Kesinlikle yok. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Alakası var mı? Kesinlikle yok. Burada bahsedilen nedir? Gizli bir şekilde kişiyi incitmeden yardım yapılmasıdır. Yani sağ elinizin verdiğini sol eliniz görmesin. Cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz. Verilen ayet mealinde vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların mallarından artsın diye verdiğiniz faiz Allah katında artmaz. Ama Allah'ın yüzünü, rızasını isteyerek verdiğiniz zekat ise sevaplarını ve gelirlerini kat kat arttıranlar onlardır. <clears throat> Her iyilik ibadet kapsamına girmektedir. Böyle bir şeyden söz ediyor mu Allah? Etmiyor. Zekat verenlerin malları azalmaktadır. Böyle bir şeyden söz ediyor mu? Hayır, artmıyor. Hatta kat kat artar diyor. İbadetler Allah'ın rızasını gözetmelidir. İyilikler yalnızca sevap kazanmak için yapılmalıdır. Yani bakın, Allah katında Allah'ın yüzünü yani rızasını kazanmak için yaptığınız ibadetler ne diyor? Sevabı size kat kat olarak döner diyor. Yani ibadetlerde Allah'ın rızası gözetilmelidir. Çıkarılabilir mi? Kesinlikle çıkarılabilir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz. Hakkında bilgi verilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Medyan ve Eyke kavimlerine gönderilen peygamberdir. Medyan ve Eyke kavimlerine gönderilen peygamber dediğimizde aslında rahatlıkla çıkarabilmeliyiz. Kavmine güzel söz söylemesi, tatlı ve tesirli hitap etmesi sebebiyle kendisine Hatibül Enbiya denilmiştir. Ölçü ve tartıdaki adaletiyle ön plana çıkmıştır. Hatibül Enbiya denmesi Medyan ve Eyke halkına gönderilen peygamber olması hangi peygamberdi? Hazreti Şuayb aleyhisselam'dı diyoruz. Cevabımız B şıkkı Hazreti Şuayb olmalı. Yukarıda karışık olarak verilen Maun suresinin doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Eraytellezi yukezzibu bittin. 5 ile başlayacak. Şu ikisini ne yapıyoruz? Eliyoruz. Fezalikellezi yedul yetim. Değil mi? 2. Bakın 1, 2.
Sonra ve la yehuddu ala ta'amil miskin 3. Feveylül lil musallin 4. Ellezine hum an salatihim sahun 5. Ellezine hum yuraun 6 ve yemneunel maun 7. Gördüğünüz gibi sıralamamız 5, 4, 1, 2, 3, 5, pardon 5, 6, 1, 2, 3, 4 ve 7 şeklinde olmalı. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Dinimizde herkesin yararlanacağı okul, cami, yol, çeşme, hastane gibi kurumları yaptırmak aşağıdaki sadaka türlerinden hangisi içerisinde yer alır? Tabii ki öldükten sonra amel defterimizin açık olmasını sağlayan okul, cami, yol, köprü yaptırmak, faydalı ilim bırakmak ya da işte hayırlı evlat bırakmak bize neyi anlatıyordu? Sadaka-i cariye kavramını anlatıyordu. Burada bahsedilen D şıkkı sadaka-i cariyedir diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi zekat verebilmek için karşılanması gereken temel ihtiyaçlar arasında değildir? Eğitim harcamaları temel ihtiyaç mı? Evet, temel ihtiyaç. Eğlence ve gezme masrafları, kişinin oturduğu ev temel ihtiyaç mı? Kesinlikle temel ihtiyaç. Bir yıllık yiyecek ve içecek masrafı, bu bizim için temel ihtiyaç mı? Temel ihtiyaç. Ama eğlence ve gezme masrafları bizim için temel ihtiyaç değildir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyoruz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan kısma hangisi getirilmelidir? Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını umarak yapılan her türlü iyiliğe mesela bir tebessüme nokta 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 denir. Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını umarak yapılan her türlü iyilik, yani bir tebessüm bizim için manevidir. Maddi manevi yaptığımız her türlü iyiliğe ne diyeceğiz? Maddi manevi yapılan, burada da tebessüm bizim için manevi bir şeydir. Buna ne diyeceğiz? Sadaka diyeceğiz. Bu nedenle cevabımız A şıkkı sadaka olmalıdır diyoruz. Evet, zekat ve sadaka ünitemizin ilk iki testini bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.